Muhtal ile fehuru Allah bunları sevmiyor. Nedir muhtal? İhtiyal kendi kendini beğenen kişi. İşte ben ondan akıllıyım, bundan akıllıyım, malım var, servetim var, makam var, yetkim var, üst rütbedeyim diye bir insan kendi kendini beğenirse, buna ucup da deniyor buna. Kişi kendi kendini beğeniyor. Nasıl beğeniyor? Yani insandan ben daha üstünüm diye. Kişi kendi kendini beğenirse Allah Teala bu kulunu sevmiyor muhtemelen. Fehur da başına karşı övünen, iftiharda başına karşı. Belki başına karşı övünmez, bir şey demez ama kendi kendine üstün vasıflı görür kendi kendine. Kendi üstün vasıflı görür, kendi kendine beğenir, kendi kendine büyür, büyür, büyür kendi kendine. Haşa. Diyor. Öbürü de insana karşı kendine övünür, iftihar eder. Allah Teala bunları